Diyarbakır'ımız tarihi ve kültürel birikimiyle çok güzide bir şehrimiz. Son yıllarda yakaladığımız huzur ve güven ortamı sayesinde turizmin adeta patladığını görmekteyiz. Biz de emniyet teşkilatı olarak bu hizmete daha kaliteli cevap verebilmek adına sadece Türkiye'de 6 ilimizde bulunan turizm polisini Diyarbakır'da da kurmuş bulunmaktayız. Şu an için 16 polis arkadaşımız turizm polisi olarak göreve başladılar. Diyarbakır malumunuz hem kültürüyle hem tarihiyle, gastronomisiyle öne çıkan bir kentimiz. Tabii burada son zamanlarda yakaladığımız huzur ortamı da sayesinde batı illerimizden çok fazla bir turist akını mevcut. Biz onlara daha kaliteli bir güvenlik hizmeti vermek adına bu girişimde bulunduk. Diyarbakır polisimiz gece gündüz halkımızın güvenliği için, huzuru için çalışmakta ve çok yeni hamlelerle, yeni teknolojik gelişmeleri de kullanarak gerçekten Diyarbakır'da çok önemli bir huzur iklimini, huzur ortamını yakaladık. Halkımız gayet huzur ve güvenlik içerisinde gece yarılarına kadar sokaklarda rahatça dolaşabilmekte. Turistlerimiz Diyarbakır'ın her sokağına, her yöresine rahatça girebilmekte ve turizm adına birçok faaliyetlerde bulunabilmekte. Son iki bayramda Diyarbakır'daki bütün otellerde, bütün kamu kurumlarına ait misafirhanelerde yer bulunamadı. Buna polis evi de dahil. Biz bu yaşanan gelişmeyi de görerek bu adımı attık. Arkadaşlarımızdan İngilizce bilen, Almanca bilen, Arapça ve Kürtçe bilen arkadaşlarımızı seçtik. Bunlar bu dili yeteri kadar konuşmakta ve bu turizm lokasyonlarında bulunarak acil ihtiyacı olan, bir güvenlik sorunu yaşayan turistlerimize cevap verebilmekteler. Bu hizmetlerimizin hem kalitesini hem faaliyet alanını ileride daha da artırmayı düşünüyoruz. Personel sayımızı artıracağız. Arkadaşlarımıza gerek tarihsel gerek kültürel bilgiler de vererek en azından turistlere ön bir bilgilendirme yapma ve onlara doğru rehberlik etme imkanını yakalayacağız inşallah.
Peki Birimde görev alan polis memurları ağırlıklı olarak Sur ilçesinde mi görev yapacak? Bir de kaç lokasyon düşünüyorsunuz?
Tabii turizm polisi arkadaşlarımızın adı üzerinde turistlere yönelik hizmet yapacakları için turistlerin en çok tercih ettikleri tarihsel ve kültürel lokasyonlarda görev yapacaklar. Bunun da başında Gazi Caddesi gelmekte, Ulu Cami ve civarı, yeni inşa edilen ve çok güzel bir turistik mekan görünümüne bürünen Yeni Kapı Caddesi, yine Sur boyları, yine 75'lik ve 50'lik caddede arkadaşlarımız hizmet verecekler. Evet, başka merak edilen bir şey var mı?